Selam arkadaşlar, ben Murat RayzexS. Bugün sizlere Hytale alınır mı? Alınmaya değer mi? Standart paket 12 dolar, 12,5 dolar. Diğer paketlere hiç girmiyorum bile. Sizce alınmaya değer mi? Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu bir tartacağız, değerlendireceğiz. Bugün yanımda Gaddar var. Kameramanım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu Minecraft arasındaki farkları da biraz söyleyeceğim size, bahsetmek istiyorum. Gayet güzel bir oyun aslında Hytale. Bakacak olursak silah bakımından, craft bakımından Minecraft'tan daha kapsamlı bir oyun olma yolunda daha emin adımlarla ilerliyor. En basitinden arkadaşlar birkaç farkını size göstereyim şöyle. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ta bildiğiniz üzere bir ağacı keserken sadece işte bir noktasını kesersin, bütün ağacı kesmek zorunda kalırsın. Ama Hytale'de bu zorunluluk kalkmış, gerçekçiliğe yakın yapmışlar. Ağacın belirli bir kesimini, yukarıda kalan kesimini fizik kuralları dahilinde kestiğinizde bu devriliyor. Şöyle göstereyim. Ağaç komple böyle yok oluyor. Yanındaki de işte stickidir, plant fiber'ıdır. Bunların hepsi de sizin envanterinize düşüyor. Onun dışında tarımda yenilikler var arkadaşlar. Tarım kısmı Minecraft'tan farklı olarak sulama kabı oyuna eklemişler ve çapayla buraları eşiyorsunuz. Çapayla eştikten sonra sulama kabını alıp buraları sulamanız lazım. Ama sulama kabı olmadan da buraya mesela bir seed ektiğinizde, mesela şöyle bir seed ekelim. Herhangi bir seed. Şöyle şunun yerine koy. Bunu ektiğimizde arkadaşlar bu oluyor. Ama şöyle bir şey var. Sularsanız mesela 2.5K use the water crops on tilled soil, water crops grow 2x, 2.5x daha hızlı oluşmasını sağlıyor ve bu tohumların da şöyle bir özelliği var. Burada gördüğünüz üzere eternal diyor, sonsuzluk. Yani bu tohum mesela normal tohumlara göre sonsuz bir şekilde ürüyor. Siz bunu tekrar ekip biçmesini yapmanıza gerek yok. Sadece topluyorsunuz arkadaşlar. Ama diğer geriye kalan tohumlar sıfırdan baştan yapıp ekmeniz lazım. Bu özellikleri de tabii ki de oyunun tanrısı var. Tanrısının dünyasına gidiyorsunuz oyunun. Oradan keşfettiğiniz hayvanlar, canlılar, yaratıklar. Onları doldurdukça Sizin Eterna tohumlarınız açılıyor. Bunun mantığı kısaca bu. Tırmanma mekaniği de Minecraft'tan farklı olarak Minecraft'ta tek bir bloğu üstüne yaparken hani bir yere çıkmanız için altınıza bir blok koymanız lazım. Bu oyunda direkt şöyle geliyorsunuz. Normalde iki blok atlayabiliyor. Oyunun temel mekaniğinde. Şöyle hızlıca koşup iki blok atlayabiliyorsunuz. 3 bloğa geldiğimizde şöyle yukarı bakıyorsunuz, zıplıyorsunuz, tırmanıyor. Tırmanma mekaniği var oyunda. 4 blokta da aynı şekilde şöyle tırmanıyor güzel bir şekilde. İşte mesela tırmandınız, bakıyorsunuz. Onun dışında oyundaki silahlara gelecek olursak zaten saldırı mekaniği, onu diğer serverda göstereceğim. Crossbar var. Arbalet. Şöyle 8 şarjörlü. 8 şarjör bitince tekrardan yeniliyor. Şöyle bir kocaman bir gürzümüz var. Şöyle çift elli hançerlerimiz var. Yaylar zaten klasik. Şöyle mızrağımız var. Onun dışında şöyle göstereyim size. Şu kısımda. Bir ton kılıcı, kazması, kalkanı. Savaş mekaniğini şimdi göstereceğim size zaten. Onun dışında burada bir ton modu var. Fizik kurallarıyla ilgili işte yapılar olsun, dinamikler olsun. Wood'lar var. Wood'lar her biri kendi bölgesinde yetişiyor arkadaşlar. Kum bölgesi var, işte karlık bölgeler var. Hepsine ayrı ayrı odunlar yetişiyor ve hepsi birbirinden farklı. Yemekler olsun, yemekler şu an zaten erken erişimde olduğu için pek yok. Büyük ihtimal onların önü açılacak. Bunların her biri buradaki çalışma masaları hepsi. İşte fırını var. İşte workbench var, farmers. Çiftçi çalışma tezgahı gibi. Bunların hepsi yakında daha da genişletilecek. Şurada kurutma var. Bunların hepsinin bir işlevi var. İşte aynı Valheim ve Valheim oynayanlar daha iyi bilir. Valheim Minecraft karışımı bir oyun olmuş. Biz gayet beğendik. Oynuyoruz. Mekanik olsun, çevre, keşif, araştırma olsun. Onun dışında tarımı olsun. Bir hayvancılık çok erken erişimde. Sadece şöyle kümesi alıyorsunuz. Belirli bir alan belirliyorsunuz. Etrafını çitlerle kaplayıp içine etrafına tavuk koyuyorsunuz. Tavukta bunun bir kutusu var. Kutuları yakılıyorsunuz. Koyuyorsunuz yere. Tavuklar gün batımında içeri geçiyor. Sabah kalktığınızda yumurta vermiş oluyor. Onun dışında diğer hayvanlardan da çok anlatmaya bir değer bir şey yok. Yakında güncellemelerle gelecek. İşte böyle figürler var. Gördüğünüz üzere.
Kazmaların her birinin bir değeri var. Mesela toryum alıyorsunuz. Toryumla gidiyorsunuz. Ondan yukarı bir madeni kasmanız için, kırmanız için o kazmadan gerekiyor. Onun dışında zaten swordlara falan değinmiştim ama işte böyle bayağı tipinize göre savunma yapabileceğiniz, stilinize göre savaşabileceğiniz bir ton kılıç eklemişler. Yanında kalkanları, çift ellisi, tek ellisi olmak üzere. Onun dışında da anlatacağım bir fight kısmını göstereceğim. Fight kısmı gerçekten bir devrim niteliğinde Minecraft'a karşı. Şimdi fight kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şimdi diğer PvP kısmını vesaire anlatacağım. Burada bizim çiftliğimiz var. Gördüğünüz üzere hayvanlar vesaire var. Şurada tarım alanımız var. Şuraya da küçük bir arena yapmıştım. Mesela şöyle hayvan PvP'sini şöyle. Şu bahsettiğim PvP şöyle. Böyle ayılarla da fight atabiliyorsunuz. Ben şu an bir elimde kılıç, bir elimde kalkan oynuyorum. Böyle dodge'luyorsunuz, sonra vuruyorsunuz. Tabi skilliniz doluyor. Enerjiniz de alttan gidiyor. Mesela kalkan aldığımda bir nebze altta enerjim gidiyor. Onun dışında basılı tutup vurduğumda adamın içinden geçmiş oluyorum. <clears throat> Burada küçük bir arena yaptık. Size daha iyi göstermek amacıyla. Mesela gelip basılı tutup vurduğunuzda hasarınız kat kat artıyor. Tekli vurduğunuzda böyle daha az vururken mesela gürz oynuyor. Gürz de öyle. Ve siz böyle saldırdığınızda elinizden silahı bırakmazsanız, sürekli saldırırsanız sağ altta Q skill'i doluyor. Bu skill dolduğunda ise bu sizin bir nevi silahınızın ultisi gibi. Geliyorsunuz, Q'ya basıyorsunuz ve kendi böyle saldırı yapıyor. Mesela Gürz'le bana dolu bir vuruş at. Gördüğünüz üzere tek ellilerin avantajı şu: size vurdun mu bir tarafa fırlatıyor. Çift ellilerde genelde böyle bir şey olmuyor. Çift ellilerin avantajı ise kalkanın olması. Kalkanı daha hızlı çekiyorsunuz. Onun dışında ok ve arbalet savaşı yapalım şöyle bir. Keyfini anlayın. Şöyle gördüğünüz üzere. Arbalette elinize kalkan alabiliyorsunuz. Ama okta elinize kalkan alamıyorsunuz. Şöyle.
Böyle geliyorsunuz. Mesela bir elinize böyle alıp yapabilirsiniz. Seri seri atıyor. Burası böyle. Şimdi bana arbeleti ver. Sen ok al. Ben arbeleti göstereyim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar R'ye basınca 7 tane yok 6 tane slotu var arbeletin. 6 slot doluyor. V şekli V'ye bastığınızda da 3. şahıs moduna giriyorsunuz oyunda. İşte dolduktan sonra sol tığa bastığınızda, her sol tığa bastığınızda bir tane slotu boşaltıyor. Mesela at şu an. Doldurdu. Mesela atamadı. Ve okta şöyle bir şey var. Basılı tuttuğunuzda aynı kılıç gibi daha güçlü vurabiliyor. Ama arbalette basılı tutamıyorsunuz. Direkt vuruyor. Şöyle şöyle vuruyorsunuz. Şöyle şöyle. Cam potu içsin. En sonunda da gürzle vs atıp bırakalım. Kapatalım videoyu. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bu elinize de Z şeklinde hem meşalenizi koyabiliyorsunuz hem de kalkanınızı. Z'ye basılı tutarak buradan elinize alabiliyorsunuz. Ne istiyorsanız kalkandır vesaire. Ben şimdi şunu sana atayım. VS'mize başlayalım. Onun şimdi şuradan yiyecekler de birkaç tanesi altta görürsünüz. Bu yiyecek, bu yiyecek. Bu zaten çiğ, bunu pişirip yiyoruz. Şimdi evet başlayabiliriz. Haydi bakalım. Şöyle nereye doğru vuracağımı gösteriyor. Şöyle vurdum mu kalkan alırsa eğer ya hak, böyle gördüğünüz gibi şöyle şöyle dövelim biraz. Ya hak, ya hak ve öldürdük. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana göre bu oyun bayağı iyi olmuş. Erken erişimine rağmen 2022 sürümü biliyorsunuz. Acayip derecede beğendik. Her gün de oynuyoruz zaten. Bayağı beğendiğimiz bir oyun oldu. Eğer Hytale videoların devamını istiyorsanız beğeni ve yorum artı abone olursanız çok sevinirim. Bundan sonraki video düşüncem aslında böyle Bed Wars modları gibi şeyler var. Onlarda biraz gameplay atmak. Eğer yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.